Ah Feza, vah Feza. Yani senden çok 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 özür dilerim ben ya. Ben Kerem Bey'in böyle bir şey yapacağını ihtimal bile vermezdim ki ben. Eşek saatine denk geldi herhalde.
Boş ver ya. Ben de boş vereyim zaten. Hem tez hem iş. Çok zor olurdu benim için.
Şşş. Ne oluyor lan? Oğlum sen mi ağlattın lan kızı? Bana bak, benim de bacım var, hiç sevmem böyle şeyler ha.
Ya bir dakika ya, bir dinlesene.
Yok, yok, yok. Ben okulu donduruyorum da. Aman, önemli değil ya.
Mahalle ise burası da mahalle. İş çıkışı gidersin, ne çıkar ki bundan?
Burası mahalle mi hadi? Resmen beton mezar. Her yer plaza. Yani kültürü mü var da incelemesini yapayım ya? Bana şöyle canlılık veren bir mahalle lazım ki ben de şevkle çalışayım. Öyle yazmış olmak için tez yazmak istemiyorum.
Nasıl yap? Bir dakika, sana mahalle mi lazım şimdi? E gel götüreyim ben seni Boğazlayan'a. Mahalle ise mahalle sonuçta. Bin bir çeşit insan var ya. Kimleri kimleri tanırsın orada. Vallahi bak. Bak mesela bir tane yorgancı var Halil. Tamam, bunun sağ gözü kör. Sağ gözü kör diye yorganların sadece solunu dikiyor. <laughs> Sağı hanımına diktiriyor. Bir de bunun böyle dükkanın önünde böyle çardak gibi bir şey var. Oraya oturursun termosla. Yemin ederim ışığa üşüşen sinekler gibi bütün mahalleli toplanır ya oraya ya. Kimlerle kimlerle konuşursun ya.
Başka?
Mesela bak Nihal var, Nihal. Bak daha ben şu kadarlıktan bilirim onu, yemin ederim. Şimdilerde böyle rapçi oldu. Rap söylüyor. Ya bir şarkılar yazıyor, bir söylüyor, inanamazsınız ha. Oğlum kız Insta'da 3000 takipçi kasmış lan. 3000 oğlum. Ama ona rağmen bak bu kadar şana şöhrete rağmen bizim mahalleyi bırakmadı kız. Helal olsun valla, çok delikanlı kız.
Ya nerede bu Boğazlayan?
Aa, hiç yakıştıramadım şu anda mavi kafa. Hiç yakıştıramadım yani.
Erkut, rica etsem beni bir kere sen götürür müsün? Bir kere sen götürsen sonra ben hep kendim de giderim zaten. Yani lütfen. Ne olursun lütfensin.
Tabii götürürüm ya. Kadın şirin, ne olacak? 10 kere de götürürüm, 100 kere de götürürüm. Ne olacak yani?
Ya Erkut. Çok teşekkür ederim. Bir tanesin.
Allah'ım yarabbim ya.
Kadın şirin değil o. Şirine.
Sana ne lan? Gargamel. Sonuçta anladı kız ne dediğimi. Çok pis elimde kalacak bu çocuk, çok.
Yürü kız yürü kalk.
Anne nereye?
Çekirdek çitleyip çay içeceğiz.
Çekirdek, çay yoksa taş kalpli Asiye affediyor.
Hadi hadi şuradaki şalları da al hadi.
Oh, böyle durursak ben kafayı yiyeceğim. Gideyim bakayım nerededir, ne yapıyor?
Ay otur Samet ne olursun Allah aşkına. Hay yani Muhsin Bey hiç değilse beni durdurup kendi gitmeyi akıl etti. Hadi otur gözünü seveyim hadi.
Ya Yelda abla bari ne olduğunu anlatsan. Tamam siz ikiniz aranızda halledemediniz de belki hep beraber otursak, konuşsak ne oluyor, ne bitiyor.
Daha sonra babanı buralarda görürsen sorarsın. Tamam hadi otur.